Mehmet Şimşek tarzı ekonomi politik konusunda Sayın Bakan atanmadan önce de atandıktan sonra da sürekli sorgulamalar yaptık. Bu ekonomi politiğin aslında ülkede beklenen ekonomik rahatlamayı ve büyümeyi gerçekleştirmeyeceğini birkaç kez ifade etti. Sayın Mehmet Şimşek tarzı ekonomi politikte faizleri sürekli artıracaksınız. Çünkü enflasyonu baskılamak için ya da enflasyonu düşürmek için faiz artırımı gerekiyor. Bunun yanı sıra dış borç alacaksınız. Yani kredi sağlayacaksınız sağlayabildiğiniz kadar ve bununla birlikte yapabildiğiniz kadar da ihracat yapacaksınız. Bunların toplamı bize hem enflasyonun düşüşü hem de ekonomik rahatlama gerçekleştirecektir diye bir iddiadır Mehmet Şimşek tarzı ekonomi politik. Şöyle eleştirmiştik. Siz faizleri artırırsanız bu piyasada paraya olan talebi düşürecek demektir. Piyasada para kısıt haline gelecek. Paranın kısıt hale gelmesi paranın maliyetinin artırılması demektir. Paranın maliyetinin artırılması finansman maliyetlerini artıracaktır. Finansman maliyetlerinin artırılması ürünlerin maliyetlerini artıracaktır. Ürünlerin maliyetlerinin artırılması da enflasyon olarak tekrar yansıyacaktır. Bu zincir böyle yürür. Ve şunu söyledik her zaman. Faizlerin artırılması ile reel üretim, büyüme arasında, reel ekonomi arasında nitelikli bir ilişki vardır. Bu ilişki dengeye hangi seviyede ulaşacak? Yani uyguladığınız ekonomi politik ne zaman dengeye ulaşacak? Hangi oranlarda dengeye ulaşacak? Şimdi faizi ilelebet artıracak değilsiniz. Çünkü enflasyon, devalüasyon ve faiz arasında bir ilişki vardır. Bu ilişki bu üçünün başat olarak seyretmesini, devam etmesini gerektirir. Siz faizleri artırdığınız zaman enflasyon da artar, kurlar da artar. Nitekim bunları baskılamak için daha önceden kurları baskılamak için K K M uyguladınız. Onun sonucunun daha büyük bir felakete ulaşacağını gördünüz. Oradan vazgeçtiniz. Şimdi peki bu hangi seviyede denkleştirilecek bir artış olacak? Yani ne zaman durduracaksınız faiz artışlarını? Bize göre faiz artışlarının durdurulmasının kriteri enflasyon, devalüasyonun, faizin başat olarak birbirlerine yakın seyreder hale gelmesidir. Peki bu hangi seviyede bu hale gelecek? Ki bu seviyeyi biz nerede göreceğiz? Biz bu seviyeyi kişi başına düşen milli gelirde göreceğiz. Peki bir yıla yakın bu uygulamalar neticesinde, hatta bir yıldan fazla olan bu uygulamalar neticesinde ulaştığımız yer neresi? Bakın ulaştığımız yer şu. Yatırımlar durdu, harcamalar durdu, istihdam beklendiği gibi artmıyor, enflasyon artıyor. Ücretlerin ücretleri Bu enflasyon karşısında eriyor. Yeni zamlar enflasyon artışını karşılamaya yeterli olmuyor. Peki ne oluyor? Sonuçta fakirleşiyor halk. Orta direk kayboluyor. Fakirler çok daha fakir hale geliyor. Diyeceksiniz ki efendim kişi başına milli gelirde bir artış var. Evet, kişi başına olan milli gelirdeki artış nereden kaynaklanıyor? Avrupa'ya ve dışarıya yapmış olduğumuz ihracattan kaynaklanıyor. Bölgesel olarak kuzeyde olan Ukrayna ile Rusya arasındaki kargaşa ve onun neticesinde Avrupa doğal gaz almıyor Rusya'dan. Maliyetleri çok yükseldi. Yükselen maliyetler, orada da yükselen nispi de olsa bize göre enflasyon ve yükselen faizlerin neticesinde Avrupa'daki üreticiler biz bu maliyetlerle üretim yapamayız dediler. Ürünlerinin niteliklerini Türkiye gibi üretim merkezlerine gönderdiler. Buralarda üretim yaptırıyorlar. İhracatlar, rekorlar kırıyoruz falan dediğimizin arkasındaki gerçek hikaye, reel hikaye bu. Biz onların yapmak istemedikleri maliyetlerin de altında üretim yaptığımız için ihracat rekorları kırıyoruz. Kırıyoruz da ne oluyor? Bir avuç adam daha da zengin oluyor, fakirler daha da fakir oluyor. Bir nevi sermaye transferi gerçekleştirilmiş oluyor. Peki bu dengeye kavuştu mu? Hala hazırda hayır. Bakın TÜİK'in işlenmiş, proses edilmiş verilerine göre bile enflasyon yüzde yetmişe dayandı. Faizler, politika faizi Merkez Bankası'nın yüzde elli ama bunun çok çok üzerinde faizler işlendiğini biliyoruz. Ve hala da bu denge, bu gidişat, bu yuvarlanış, ekonomideki bu kriz ne zaman sonlanacak bu konuda herhangi bir öngörü yok, bilgimiz yok. Daha doğrusu ekonomi idare edenlerin bilgisi yok. Ne diyor Sayın Bakan? Enflasyon Türkiye'de gerçekten çok yüksek. E peki enflasyon çok yüksekte ne olacak? Merkez Bankası'na sorarsanız Merkez Bankası diyecek ki biraz daha faizleri artırmamız lazım. Çünkü Merkez Bankası'nın tek bir görevi var. Kanunen tanımlanmış görevdir o da. Fiyat istikrarını temin etmek. Fiyat istikrarını temin etmek için faizleri artıracak. Peki bu Türkiye için geçerli mi? Bu Türkiye için geçerli değil. Bakın siz faizlerin enflasyonu düşürmek için faizleri artırmanız nerede geçerli olabilir? Belki kısmen nerede geçerli olabilir? Refah seviyesi çok yüksek. Amerika gibi, Avrupa'daki insanlar gibi, Kanada'daki insanlar gibi o toplumlarda olabilir. Ne yapıyorsunuz aslında faizleri artırarak? Tüketim iştahını kapatıyorsunuz. Tüketim iştahını kapattığınız zaman bu demektir talep kısılacak. Talep kısıldığı zaman arzı kısacaksınız. Arz talep aşağı doğru bir seviyede dengeye ulaşacak demek. Ama bizim gibi ülkelere baktığımızda o ülkelerde şunu da ekleyeyim, bu kısıtlamalar lüks tüketimlere yönelir. İnsanların refah seviyesi arttıkça, paraları yani kişi başına düşen milli geliri çok çok arttıkça artık mesela olmayacak tüketimlere yönelirler. Lüks, lüks tüketim, israf bunlara yönelirler. Dolayısıyla bu talebi, bu tüketimi kısmak için siz kredileri düşürebilirsiniz. Yani faizleri artırabilirsiniz. Türkiye'de bakıyorsunuz ki gelmiş olduğumuz durumda orta direk kayboluyor. Ücretlerin ücretleri enflasyon karşısında sürekli eriyor. Artı insanlar yaşamak için tüketim yapar hale geldiler. Yani tüketim seviyemiz öyle bir noktaya geldi ki düşünün, enflasyonun en yüksek bileşeni gıdada. Yani insanlar yaşayabilmek için, hayatlarını sürdürebilmek için almak zorundalar, alışveriş yapmak zorundalar, tüketmek zorundalar. Siz bu tüketimi dahi kısmaya çalışıyorsunuz. <laughs> Yani bu Türkiye'de çalışmaz. Bunun sonunda klasik döngüye girmiş oluyoruz. Zenginler daha zengin, fakirler daha fakir olacak. Orta direk yok olmamak için, hayatta kalabilmek için ne yapacak? Varlıklarını, sermayelerini tüketmeye başlayacaklar. Sermayelerini yiyecekler, varlıklarını satacaklar. Onun için bu, bu ekonomi politiğin sonu sermaye transferine, varlık transferine gider. Oraya sebep olur diyoruz. Ve şu soruyu sormak hem hakkımız hem de size vazifenizi hatırlatma açısından görevimizdir. Siz bu faiz artışlarıyla enflasyonu hangi oranda dengeleyeceksiniz? Yani artır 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 nereye kadar? Yüzde yüz faiz artırdığınızda mı enflasyonda yüzlerde yakalayacaksınız? Neyi yakalayacaksınız? Enflasyon, devalüasyon ve faiz başat gider. Bunların, paranın bunlardan birinden birini tercih etmediği, dengeye ulaştığı noktayı bize gösterir. Bu noktayı nerede yakalayacaksınız? Hangi açıdan söylüyorum bunu? Kişi başına düşen milli gelir açısından hangi oranı yakalayacaksınız? Yani siz diyebilirsiniz ki efendim biz bu oranları yüzde yüz ellide yakalayacağız. E o zaman kişi başına milli gelir ne olacak? Eğer mevcut yapıdaki gibi tamamen yabancıya üretmeye devam ederseniz belki kişi başına düşen milli gelir artar ama insanlardaki fakirlik de artar. Zenginle fakir arasındaki oran, yani adaletsizlik, gelir dağılımı adaletsizliği inanılmaz seviyelere ulaşır. Dolayısıyla yapmanız gereken nedir? Bir yerde bu nitelikli dengeyi, kişi başına düşen milli geliri de düşünerek çok düşük seviyelerde sağlamanız gerekiyor. Efendim biz artıralım bakalım nerede tutturacağız? Eğer hakikaten böyle düşünüyorsanız, Sayın Bakanım evet enflasyon çok yüksek demesi, şaşkınlıkla demesinin arkasında böyle bir plansızlık, böyle bir öngörüsüzlük yatıyorsa, ki öyle olduğunu ümit etmiyorum, öyle olduğunu düşünmüyorum ama böyle bir şey varsa bu demektir ki bizim e, ülkenin ekonomik gidişatı doksan dört krizinden de daha büyük bir krize doğru hızla yuvarlanan bir gidişattır. Ama böyle olmadığını varsayarak neticede sorumuzu tekrar ediyoruz. Siz bu artışı enflasyon, devalüasyon, faiz ki bu artışı, bu üçlüyü tetikleyen faizdir. Bu artışları, bu faiz artışları nereye kadar yapacaksınız? Bu oran nerede bir dengeye ulaşacak? Soru budur. Baştan beri sorduğumuz budur.